Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur, stüdyo konuğumuz sayın seyirciler. Sayın Sur'la konut fiyatlarındaki artışı, kiraları ve önümüzdeki aylarda yasalaşması beklenen mortgage sistemini konuşacağız. Hemen kendisine dönelim. Efendim hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın
Evet, 6. Gayrimenkul Zirvesi kısa bir süre önce yapıldı. Bu zirveden nasıl bir sonuç çıktı?
Evet.
Katılım nasıldı? Önce böyle bir soruyla başlayalım hemen.
Zirve genellikle katılımcıların ortak deyişiyle zirvelerin zirvesiydi.
Evet.
Hakikaten bugüne kadar yapılmış gayrimenkul sektöründeki en önemli toplantıydı diyebilirim ama tabii bir hedef değildi. Güzel başarılmış bir zirveydi, toplantıydı. Bundan sonrası daha büyüklerini, daha güzellerini yapmak da şart. En önemli tarafı ilk defa bu boyutta yabancı misafirlerimiz oldu. Dış ülkelerden gelen konuklarımız oldu. Bu boyutta küresel yatırımcılar, arazi geliştiricileri, mortgage bankerleri ilgi gösterdiler. 1000'e yaklaşan katılımcının yaklaşık 300 ila 350 tanesi dış ülkelerden gelen katılımcılardı. Ve 2 gün boyunca 8 oturumda çok önemli konular ele alındı. Çıkan en önemli sonuç şu, Türk ekonomisi güven veren bir ekonomi. Türkiye'nin politik istikrar ve ekonomik istikrar ortamı içinde giderek küresel yatırımcıya daha fazla ümit vaat eden ve özellikle gayrimenkul sektörünün kendi dinamiklerinden kaynaklanan ve dünyada en hızlı gelişen piyasalardan biri olduğunun altı vurgulandı. 2005 senesinde %21,5 gibi muhteşem bir artışla kapatan bir sektörümüz oldu. Bu demek ki geçen yıl sonu itibariyle ülke gayri safi milli hasılasının 5'te birini inşaat ve gayrimenkul sektörü oluşturdu. Tabii bu hiçbir yatırımcının gerek iç piyasada gerek dış piyasada dikkatinden kaçmayan bir olgu ve birbiri ardına yatırım kararları alıyorlar. Geçmişte Türkiye'ye gelip yatırım yapıp bugüne kadar bekleneni ne ölçüde elde ettiklerini ve bundan sonrasında ne ümit ettiklerini beyan eden küresel yatırımcılar da oldu. Özellikle ticari ve perakende gayrimenkul sektörüne yatırım yapmış olanlar. Yine emlak geliştiricileri, Körfez kökenli emlak geliştiricileri var idiler. Bahreyn'den, Dubai'den, Kuveyt'ten ve çok sayıda ilgi oluştu. Bu sadece gelen dışarıdan gelen misafirlerin dağılımına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun Avrupa, Avrupa'dan Körfez ülkeleri, Orta Doğu ülkelerine, hatta Rusya ve Doğu Avrupa ülkelerine de yayılacak şekilde geniş bir katılım sağlandı. Ülkemiz adına sevindirici, sektörümüz adına sevindirici.
Evet.
Başarılı geçtiğini Birçok katılımcı söylediler.
Söylemek mümkün.
Ama biz tabii ki tevazu sahibi olup bunu kendi adımıza söylemeyelim. Hoş olmaz. Güzel geçti.
Evet. Sayın Sur, polemikler de tabii yaşanmaya başlandı. Arapların işte özellikle İstanbul'da yapmayı planladıkları projeler vesaireler tabii gündemi değişik yönleriyle doldurdu. Buradan hareketle Sayın Tevfik Türel'in de Allah'ın Arabından mı gayrimenkul sektörünü öğreneceğiz şeklinde basına yansıyan sözler oldu. Ciddi ve iddialı sözler bunlar. Siz nasıl yorumladınız bu sözleri ya da nasıl yorumlarsınız?
Öncelikle küresel yatırımın milliyeti olmaz. Rengi olmaz, ırkı olmaz, dili olmaz. Küresel yatırım bugünün dünyasında telekomünikasyonun, bilgisayar ve internet kullanımının, yaygın kullanımının küçülttüğü bir dünyayı paylaşıyoruz. Ve sınır ötesi yatırımlar birbiri ardına hızlı bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bu anlamda yatırımcının menşeine, ülkesine hiçbir şekilde bakmamak gerektiğini vurgulamak isterim. Gelelim o beyana. O beyan hiçbir şekilde tabii ki tasvip edeceğimiz ve kabul edebileceğimiz bir beyan değil. Ama dönüp meseleye baktığımızda ve irdelediğimizde şöyle bir tabloyla da karşı karşıyayız. Öncelikle gayrimenkul zirvesinde 8 oturumda 50'nin üzerinde yerli ve yabancı konuşmacı vardı. Bunların içinde Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği üyesi olan, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Yönetim Kurulu üyesi olan ve de hiçbir şekilde dernek üyesi olmayan konuşmacılarımız da mevcuttu. Bütün bu konuşmalar içinde derneğimizin fikrini, politikasını ve derneğimizin görüşünü temsil edecek sadece iki konuşma vardı. Bir tanesi şahsım olarak zirvenin açılışında yaptığım konuşmaydı ve o konuşma derneğin ortak görüşlerinden yola çıkarak yapılmış bir konuşmaydı. İkincisi de gayrimenkul araştırma raporu ki bu sektörümüzde bir ilk, derneğimiz tarafından yine yapıldı. Bundan sonra da devamı gelecek. Bu araştırma raporunun tanıtımı sırasında konuşma yapan Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Bekir Cumhurcu'nun açıklamalarıydı. Bunlar derneğimizi bağlar. Bunun haricindeki hangi sıfat ve nam altında olursa olsun, GYODER Yönetim Kurulu üyesi dahi olsa hiçbir şekilde derneği bağlamaz.
Evet.
Tabii ki tasvip etmiyoruz. Bir dil sürçmesi olarak, talihsiz bir beyan olarak bunu nitelendiriyoruz. Maksadı aştığına inanıyoruz. Çünkü arkadaşımızın da 2 gün öncesinde Dubai'de birçok ki onlar da <laughs> Arap dünyasının mensubu, birçok şirketle, bankayla yaptığı görüşmeler ve oradaki iş bağlantılarını bildiğimiz için onun esasen anlatmak istediği şeyin bu yansıdığı şekilde olmadığını biliyoruz. Ama ne olursa olsun, dil sürçmesi de olsa tabii ki hoş karşılamıyoruz.
Hoş karşılandı.
Olmasaydı iyiydi.
Olmasaydı çok daha güzel olurdu.
Evet. Sayın Sur, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bir haberimiz olacak.
Bu anlamda <laughs> üzgünüz.
Sayın seyirciler, Maliye Bakanı Kemal Unakıtan, mortgage sisteminde krediler için ödenen faizlerin vergi matrahından düşülmesine karşı olduğunu açıkladı. Ankara Sanayi Odası Başkanı Zafer Çağlayan'ın ziyaretinde konuşan Unakıtan, tasarının hükümetten gönderildiği şekliyle yasalaşmasını istediğini ancak son sözü Meclis Genel Kurulu'nun söyleyeceğini ifade etti.
Mortgage ile ilgili olarak değerli arkadaşlar bir geri adım atılması söz konusu değil. Hükümetten gönderilirken burada bir vergi avantajı söz konusu değildi. Zaten gayrimenkul piyasamız bizim yeteri kadar cazip bir piyasa bugünlerde. Vergi avantajları oraya koymak suretiyle bazı belki adaletsizliklere de yol açma durumumuz da söz konusuydu. Hükümetten gönderdiğimiz tasarıda yoktu. Sonradan Plan Bütçe Komisyonu alt komisyondaki çalışmalar neticesinde bir takım değişiklikler getirildi ama sonunda dünkü yapılan değişiklikler herhalde genel kurul öncesi yapılan daha kesin değişikliklerdi. Hükümetten gönderilirkenki şekline ben razıyım. Ama Maliye Bakanı'nın ve herhangi bir bakanın gönlündeki başkadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi başka olabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi de hepsinin üstündedir.
Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur stüdyo konuğumuz. Yeniden kendisine döneceğiz. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, önümüzdeki aylarda yasalaşması beklenen mortgage sistemi neler sağlayacak Sayın Sur? Emlak fiyatlarının artışını frenler mi budur?
Mortgage yasası neyi sağlayacak? Esasen mortgage yasasının sağlayacağı en önemli şey uluslararası piyasalara, global mortgage yatırımcılarına, mortgage enstrümanlarına yatırım yapan çevrelere güven sağlayacak. Biz bu işi başardık, yaptık ve artık bunu yapabileceğimiz, işlerlik kazandırabileceğimiz bir kanunumuz var mesajını vereceğiz. Bundan daha önemlisi, ikinci piyasaların kuruluşunun önündeki engeller kalktığı gibi birinci piyasada bazı konularda mortgage sektörünün olmazsa olmazları olan tapu sigortası gibi, temerrüt halinde icra iflas işlemlerinin hızlandırılması gibi hususlar gündeme girecek. İkinci piyasa niye önemli? Öncelikle ikinci piyasa nedir? İkinci piyasa şudur. Mortgage'ın birinci piyasası dediğimiz piyasasında konut kredisi alanlar, konut kredisi veren finans kuruluşları ve ev satıcıları, bu bir şirket de olabilir. Herhangi bir ikinci evde evin sahibi de olabilir. Kendi aralarında yaptıkları mortgage'a dayalı, yani ipoteğe dayalı kontrat, kredi alıp verme, ev alıp verme işlemi.
Bu kontratlar birinci piyasada toplanıp ikinci piyasaya aktarılacak. İkinci piyasadaki kuruluşlar, ikinci piyasa ipotekli finansman kuruluşları birinci piyasadan gelen ipotekli konut finansmanına dayanan, mortgage'a dayanan kontratları menkulleştirecekler. Kendi bunları bir havuzda toplayacaklar. Sonra da yurt içinde, yurt dışında, özellikle yurt dışında emeklilik ve sigorta fonlarına bunlar menkulleştirerek tahvil hisse senedi bono haline getirilerek satılacak. Ve buradan uzun soluklu, geri dönüş süresi uzun olan 15, 20, 25 senelere kadar çıkan ve faiz oranları düşük fonları çekip getirecekler. Bu fonlar tekrar birinci piyasaya pompalanacak ki daha fazla insan, daha fazla kişi bu kredilerden faydalanabilsin. Şimdi sistem böyle çalışıyor. Dolayısıyla kanunun çıkmasının en büyük önemi ikinci piyasa mekanizmasının işler kazanması. Bir başka önemli bir şey, dünyanın her yerinde mortgage kanunları çıkarken, hazırlanırken bazı teşvikler, bazı olmazsa olmazlar var. Bunlardan bir tanesi özellikle orta ve alt gelir gruplarını desteklemek bakımından mortgage uygulaması sırasında konut kredilerinin geri ödemesi sırasında verilen faiz oranlarının vergiden düşülmesi. Evet, bu bir resmin bir tarafında, madalyonun bir yüzünde vergi kaybı gibi gözüküyor ama bunun oluşturduğu pazarın büyüklüğü, bunun oluşturduğu ve daha fazla büyüyen inşaat sektörü, gayrimenkul sektörü, bunun diğer yan sektörlere olan etkisi dikkate alındığında vergi kaybı değil, belki de çok daha fazla vergi girdisi de söz konusu edilebiliyor. Bu açıdan önemliydi ama şimdi öğrendiğimiz kadarıyla 2008 senesine kadar ertelenmiş. Ertelenmese daha iyi olurdu.
Evet.
Bunun bir an önce devreye sokulması, eksiksiz şekilde devreye sokulması iyi olurdu. Çünkü uzun süredir yabancı fonlar ve dış yatırımcılar da bu kanunun bir an önce yasalaşmasını bekliyorlar. Yaklaşık 2 seneden bu yana. Yalnızca vergi indirimi esasen kanunun öngörmediği iki tane çok önemli husus daha var. Yurt dışı piyasaların sürekli üstünde durdu, sürekli olarak üstünde durdu ve bize de dile getirdikleri konu. Bir tanesi temerrüte karşı sembolik de olsa %1-2 oranındadır ortalama, dünya ortalaması. Türkiye'ye gelecek fonların, küresel fonların temerrüte karşı hazine tarafından takviye edilmesi veya garanti edilmesi, temerrüte karşı böyle bir güvence verilmesi. Bu da esasen 50 milyar dolarlık bir fonun girmesi halinde %2 ise 1 milyar dolar gibi rakam yapar ki bugün itibariyle Türk ekonomisi bunu çoktan aşmış geçmiş bir durumda. Ama sağladığı psikolojik etken, dış piyasada verdiği güven çok daha önemli. Parasal boyutun yanı sıra. Çok önemli diğer bir hususta ikinci piyasada yapılacak menkulleştirme işlemlerinde mortgage hisse senetlerine, tahvillerine, bonolarına yatırım yapıp ve buradan kar elde edecek olanlardan %15 stopaj uygulaması. Bu piyasanın bir an önce büyümesi, bu piyasanın bir an önce arzu edilen düzeye erişmesi ve küresel mortgage pazarıyla rekabet edip onlara entegre olabilmesi için bunun da belli bir süre verilmesi çok önemli olurdu. Gördüğümüz kadarıyla o da düşünülmedi. Endişemiz odur ki eğer eksikleriyle bir yasa çıkacaksa ve bu yasa sonra da arzu edilen neticeye vermez ise işte mortgage dediğinizde ne oldu denecek. Halbuki mortgage niçin önemli? Mortgage en doğal hakkımız olan, anayasal hakkımız olan konut edinmede ve 30 uzun enflasyonla, kronik enflasyonla geçip alım gücünün aşındığı bir Dönemde özellikle orta, orta alt gelir gruplarının alım gücü yönünü destekleyecek bir uygulama. Ve o zaman bu talebin artışı, ki zaten konut talebin önemli bir kısmı bu kesimde toplanıyor. Parası olanın mortgage'a bakıp alacak hali yok. Zaten varsa alıyor şimdiye kadar olduğu gibi. Bu anlamda tabii çok önemliydi. 2008'e kadar ertelenmiş olmasa daha iyi olurdu. Ama dileyelim ki daha fazla gecikmesin.
Evet. Sayın Sur, yasa sonuç itibariyle çıkıyor artık mortgage birinci derecede gündemimizde.
Evet.
Peki kurumlar ve vatandaşlar bu mortgage sistemine gerçekten hazır mı? Ve vatandaşlara, ev almak isteyen vatandaşlara son mesajınız ne olacak?
Yani hazır mı? Şöyle hazır. Rüzgarı bile, mortgage kelimesinin rüzgarı bile Türkiye'de 3 sene içinde konut kredilerini 100 milyon dolarlar mertebesinden aldı. Bugün itibariyle 12,5 milyar dolar mertebesine getirdi. 2004 senesi sonu 1,8 milyar dolardı. 2005 senesi sonu 8,6-8,7 milyar dolar gibiydi. Bugün itibariyle 12,5 milyar dolara ulaştı. Henüz daha mortgage kanunu ortada yokken. Bu anlamda finans veren kuruluşlar, özellikle bankalar büyük fedakarlıklar üstlendiler. Evet, belki biraz konjonktür ve dünyadaki ekonomik gelişmeler de buna yardım etti. Bir anlamda bankalar artık devletin iç borçlanmayı azaltmasından, durdurmasından ötürü plasman yapma, eldeki fonları plase etme yönünde zorluklar yaşarlarken konut kredileri bir anlamda bankalar için de bir önemli unsur haline geldi. Her ne olduysa ama bir ortada gerçek var. Rüzgarı bile olayı buraya getirdi. Gidebileceği nokta çok daha ötede. Gelişmekte olan ülkelerde konut kredi stokunun o ülkelerin gayri safi milli hasılasına oranı %15'ler nispetindedir. Bu oran Türkiye'de halen %3,5 dolayında. %15 olması ne demek? Türkiye gayri safi milli hasılasının 360 milyar dolar olduğunu ve önümüzdeki 3-5 sene boyunca da artmaya devam edeceğini, yaklaşık 400 milyar dolar gibi olduğunu düşünseniz %15 bunun 60 milyar dolar, 50 ile 60 milyar dolarlık büyüklük. Bu sadece orta vadede 4-5 yıl içinde veya 5-6 sene içinde. Ama bir parça daha uzun vadeye gittiğimizde, yani bir 8-10 yıllık bir dilimi alıp baktığımızda, özellikle yabancı uzmanların da görüşü bu yönde. Türkiye'ye model bir ülke var önümüzde, İspanya. Bugün itibariyle 130 milyar euroya erişmiş konut kredilerinin stoku. Türkiye için öngörülen rakam 100 milyar dolardan daha fazla. Bu kadar büyük bir kaynak, bu kadar büyük bir pazar tabii ki konut sektörünü, gayrimenkul ve inşaat sektörünü harekete geçirecektir. Sadece bunları değil, 200'ün üzerinde yan, alt ve ana sektörü harekete geçirecek ve milyonlarca insan ev sahibi olmasının anahtarı olacak. Belki görüntüsü itibariyle bir finansman modeli, bir konut kredi finansman modeli mortgage sistemi ama giderek bir sosyoekonomik dönüşümün, sosyokültürel dönüşümün anahtarı haline gelecek Türkiye'de.
Evet.
Evet, bir günde olmayacak bunlar. Kanun çıkacak bir gecede herkes ev sahibi olmayacak. Her şey başlayacak ve yavaş yavaş ilerleyecek, yıllara yayılacak ama mutlaka büyük faydalar getirecek.
Ama Türkiye için hayırlı olacak.
Kesinlikle.
Evet, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur, çok teşekkür ederiz yayınımıza, stüdyomuza konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun efendim.
Kolay gelsin efendim.
Yayınımız yurt turuyla devam ediyor.